Sadece Welcome to the Game. Bakalım abi.
Amına kodum çocuğu gel gel gel. Yolla hackini. Hadi hacker Okan hazır. Ha yarrağı yedik vallahi yedik. Dur oğlum. Dur Alfi.
<laughs> Alfred'in arkasına saklanmam çok iyi amına koyayım. <laughs> Ben bunu hatırlamıyorum bile. İlk yayında, ilk Welcome to the Game'lerden bu ya. <laughs> Çok muazzam saklanmışım amına koyayım.
Ha yarrağı yedik vallahi yedik. Dur oğlum. Dur Alfi.
Alfred'in sikinde almaması.
İkinci kattan alırız uyarıyı. Hadi eyvallah. Hadi.
Tabii motion sensor koydun he.
Vallahi patladı.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Bu kim ya?
Abi noob zamanlar hiç bilmiyorum. Baksana ya hareketlere bak. Geri zekalı amına koyayım. Ananı sikeyim bıçak.
Abi. Abi ses olmamasına rağmen girdim içeri saklandım. Niye geldin? dokuz otuz bir.
Geri zekalı ya.
Gelme artık ya.
<laughs> Götün götün bakıyor bir de ya.
Two seconds later.
Camdan bakıyormuşum abi salak gibi ya.
Şimdiye gelmiş o. Abi şimdiye gelmiş oğlum. Kaç saat bekleyeceğim orada ya?
Çok iyi ya.
Kim o? Aslan adam baban geldi baban. Gelme.
E S C'de oyun durmuyor. Geri zekalı.
Evde yokuz.
Ben Pelinsu, ben bir ölüyüm. Eğer bu mesajı on kişiye göndermezsen ruhum her gece gelip parmak aralarını yalayacak.
Ukaş. Lehçe konuştu değil mi? Klip at, klip, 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 klip. F B I değil, şey açık değildi.
Oğlum oyunda eğilme mi var ya? Eğile eğile gidiyorum falan amına koyayım oraya.
Telsiz açık değil.
Evet, sonra canınız hiçbir şey yapmıyor.
Ya neye öldün ya? Neye, neye, ne var?
Lan caz yapma.
Ya al işte.
<laughs> Oyunda eğilme varmış amına koyayım.
Abi kalkmamam <laughs> lazım ya. Kalkmamam lazım ya. Ah be.
Uğraşmış ya.
Oğlum kalkmamam lazım. Kalkmamam. Bana karşı gelme. Kalk ayağa. Kalk. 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 Emine kodumu köpeği seni. Kalkmayacağız. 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 Oğlum yayını sen yapsana Alfred.
Suratını sikeyim seni.
<coughs> Alfred dünyanın en iyi köpeği ya.
Yok, bunda oturduğun yerden bakma yok.
Daha iyisi yok.
Oh my God!
Abi o kadar çok sitede gezdin ki ama hiçbir şey değiştirmeden.
Eskiden F B I'yi ne çok kullanmıştım hakikaten ya.